Merhabalar sevgili çocuklar. Nasılsınız? Umarım hepiniz de bu hafta çok iyisinizdir, bomba gibisinizdir. Sevgili çocuklar, bu hafta yakın akrabalarımız konusunu işledik sizlerle. Öğrendik. Günlük hayatımızda da karşılaştığımız bir konuydu bu aslında. Annemizin akrabaları, babamızın akrabalarını tanıdık. Aslında biz annemizin akrabalarına ve babamızın akrabalarına nasıl seslendiğimizi ya da nasıl seslenmemiz gerektiğini öğrendik ve aynı zamanda hatırladık. Sevgili çocuklar, akrabalarımız ailemizden sonra en yakın olduğumuz kişilerdir. Eğer bir evde anneniz, babanız ve sadece kardeşinizle yaşıyorsanız biz ona çekirdek aile diyorduk. Fakat bir evin içerisinde dedemiz, ninemiz, dayımız, teyzemiz, kuzenlerimiz, amcamız, bunlardan herhangi birkaçı ya da herhangi biri yaşıyorsa biz o aileye de geniş aile diyorduk sevgili çocuklar. Akrabalarımızı çocuklar sevmeliyiz, onlara saygı duymalıyız. Çünkü çocuklar ailemizden sonra bize en yakın olan kişiler, bize hep destek olan kişiler akrabalarımızdır. Bu yüzden akrabalık ilişkilerimizi de güçlü tutmamız gerekiyor. Anne ve babamızın anneleri, babaları, kardeşleri yakın akrabalarımızı oluşturur çocuklar. Yakın akrabalarımıza anne veya babamızın akrabalık ilişkilerine göre farklı isimlerle seslenebiliriz. Örneğin annemizin kız kardeşine ya da ablasına teyze diyebiliriz. Ya da babamızın abisine ya da erkek kardeşine amca diyebiliriz sevgili çocuklar. Ya da annemizin annesine anneanne ya da büyükanne diye seslenebiliriz. Sevgili çocuklar, hala, dayı, teyze, yenge, kuzen, yeğen bu isimler akrabalarımızın bazılarına hitap ettiğimiz isimlerdir sevgili çocuklar. Ekranda da evet görüyoruz Fatih var. Fatih'in annesi ve babası var. Babasına bakıyoruz. Babasının ailesi babasının arka tarafında duruyor. Annesinin ailesi ise annesinin arka tarafında duruyor. Haydi Fatih'in ailesini bir tanıyalım. Fatih'in annesinin kız kardeşini görüyoruz burada. Annemizin kız kardeşi ya da ablası bizim neyimiz oluyor? Teyzemiz oluyor. Peki eğer sevgili çocuklar teyzemiz evliyse onun eşi bizim neyimiz oluyor? Harikasınız, eniştemiz oluyor. Peki annemizin abisi ya da erkek kardeşi olabilir. Peki biz ona nasıl sesleniyoruz? Dayı diye sesleniyoruz.
Eğer dayımız evli ise onun eşi bizim yengemiz oluyor. Peki teyzemizin, eniştemizin, dayımızın ve yengemizin çocukları bizim neyimiz oluyor? Harika, kuzenimiz oluyor. Fatih'in de anne tarafından gördüğünüz gibi 4 tane kuzeni var sevgili çocuklar. Peki annemizin annesi, annemizin annesi, anneanne, bakın yazılırken de anne, anne şeklinde yazılıyor. Annemizin annesi. Ya da biz büyük anne de diyebiliriz. Peki annemizin babası ise bizim dedemiz ya da büyük babamız olabilir. Haydi Fatih'in baba tarafına bakalım. Fatih'in babasının abisi ya da erkek kardeşi bizim neyimiz oluyor? Harikasınız, amcamız oluyor. Eğer amcamız evli ise onun eşi bizim yengemiz oluyor. Harika. Peki sevgili çocuklar, burada Fatih'in babasına yine bakalım ama dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum. Bakalım kimler şu ana kadar fark etti. Fatih'in babası var. Fatih'in babası bizim neyimiz olur? Daha doğrusu Fatih'in neyi olur? Fatih'in babasının babası büyük babamız ya da dedemiz olur. Bizim de babamızın babası dedemiz ya da büyük babamız oluyor. Fatih'in babasının annesi ise babaannesi oluyor. Bakın yazılırken de babaanne şeklinde yazılıyor. Peki sevgili çocuklar, Fatih'in neyi yok baba tarafından? Evet, evet. Fatih'in babasının kız kardeşi ya da ablası yokmuş. Eğer olsaydı Fatih'in neyi de olurdu aynı zamanda? Halası da olurdu. Harikasınız. Haydi sevgili çocuklar, sizlerle birlikte Fatih'in ailesini tanıdıktan sonra akrabalarımıza dair etkinliklerimize geçelim ve etkinlik üzerinden akrabalarımızı daha iyi tanıyalım. Hazır mısınız? Haydi bakalım. Evet sevgili çocuklar, yakın akrabalarımıza devam ediyoruz. Yönergemizi okuyorum. Dikkat dikkat. Cansu'nun sorusuna cevap bulabilmek için bulutlardaki kelimelerin numaralarını uygun kutulara yazalım. Bakalım Cansu bize ne sormuş? Akrabalarımız bizim neyimiz olur? Cansu bize güzel bir soru sormuş. Biraz önce Fatih'in ailesini tanımıştık. Kendi çevremizden akrabalarımızı da biliyoruz artık. Onlara nasıl seslenebileceğimizi daha iyi öğrendik. Peki sevgili çocuklar, haydi hep birlikte Cansu'nun sorularını yanıtlayalım.
Evet, 1 numaralı kutucuğu okuyorum. Annemizin babası. Sevgili çocuklar, annemizin babası bizim neyimiz olur? Harikasınız. Annemizin babası bizim dedemiz olur. Yani 5 numaralı buluttaki yazıyı kutucuğa yerleştirelim. O zaman kutucuğumuza gelecek rakam 5 numara. Haydi yazalım. Evet sevgili çocuklar, 5 numarayı kutucuğumuza yerleştirdik. Devam edelim. Annemizin erkek kardeşi. Harikasınız. Annemizin erkek kardeşi bizim dayımız oluyor. Yani 7 numaralı bulutu yerleştirelim kutucuğumuza. Babamızın babası. Babamızın babası bizim neyimiz olur? Yine dedemiz olur. Haydi yerleştirelim. Babamızın erkek kardeşi. Babamızın erkek kardeşi harikasınız, bizim amcamız olur. Yani kutucuğumuza 3 numara gelecek. Haydi 3 numaralıyı da yerleştirip üzerine çizelim. Annemizin kız kardeşi. Annemizin kız kardeşi bizim harika teyzemiz olur. Bravo sizlere çocuklar. 8 numarayı hemen kutucuğumuza yerleştirelim. Bu arada fark ettiniz mi çocuklar? 5 numara hem babamızın babasına hem de annemizin babası yazan kutucuğa geldi. Demek ki biz babamızın da annemizin de babasına dede ya da büyük baba diyebiliyoruz. Peki sıradaki kutucuğumuza devam edelim. Annemizin kız kardeşi teyzemiz oluyor dedik. 8 numarayı yerleştirip teyzemizin üzerinde çizelim. Hala, dayı, teyze ve amcamızın çocukları bizim neyimiz olur? Harikasınız, kuzenimiz olur. Yani 2 numara. Babamızın kız kardeşi. Bravo sizlere, babamızın kız kardeşi halamız olur. Hatta Fatih'in neyi yoktu? Halası yoktu. Yani 1 numarayı kutucuğumuza yerleştirelim. Ve babamızın annesi. Yazılışından da anlıyorduk. Babaanne. Haydi 4 numarayı da yerleştirelim. Bravo sevgili çocuklar. Bütün kutucukları duyduğum sizi ekranlarınızın başında duyabiliyorum, tahmin edebiliyorum doğru cevap verdiğinizi. Ve son kutucuğumuza geldik. Annemizin annesi. Harikasınız. Annemizin annesi yazılışından da anlayacağımız gibi anneannemiz oluyor. 6 numarayı da yerleştirelim.
Evet sevgili yavrularım, bütün sorulara neredeyse doğru yanıt verdiniz. Hepinizi tebrik ediyorum. Çevrenizde de akrabalarınızı çok iyi tanıdığınızı ümit ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum ve sağlıklı, mutlu bir hafta sonu diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yüz yüze eğitimlerde görüşmek üzere.